Merhabalar, burası Roof Talks. Bugün sizlerle birlikte gündemle alakalı bazı konular hakkında konuşacağız. Merhaba beyler, hoş geldiniz.
<laughs> Merhaba.
Hoş bulduk. Ne bu, ana haber bülteni mi?
<laughs> Evet.
<laughs>
Roof Talks ana haber, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz. Yine muhteşem, e, yalnızlıkla dolu bir haftayı <laughs> geride bıraktım.
Sen başkanım nasılsın?
Ben yalnız değilim. Bak şapkam da yok.
<laughs>
Yalnızlar şapka takıyor.
Şapka.
Evet, bu hafta malumunuz kar yağdı, her yer kar oldu, hayat durdu İstanbul'da. Sizi nasıl etkiledi bu kar?
Yani e, tabii şahsi aracı olanlar toplu taşımaya yönelmiş.
Evet.
Ama şahsi aracım olmadığı için hiçbir şeye yönelmedim.
Sen evden çıkmadın ama.
Evden çıkmadım yine.
<laughs>
Muhteşem <laughs> verimli bir haftaydı. Çok soğuktu. Yani gerçekten e, göt kesiyordu.
Bayağı soğuktu.
Bunu da açık açık <laughs> söylüyorum.
Donduk donduk diyorsun yani.
Evet yani. Soğuk.
Peki başkanım, sen bir çalışan olarak günlük mesaiye gidiyorsun, geliyorsun.
Evet.
Bu seni nasıl etkiledi?
Biz de kış lastiğine güvendik. Çıktık yollara. Kış lastiği olmayanlar çıkmasın.
Burada bir viral alamadık. Kanalımız daha ufak.
Petlas falan
Petlas falan alamadık.
<laughs> Petlas oğlum.
olmadı yani.
<laughs> Tekerlek markanız bile marka değil. Ruhunuz fakir.
Evet beyler.
Eee moderatör başka bir şey konuşacağız mı bugün?
Evet.
<laughs>
<laughs> Video bu kadardı. <laughs> Allah'a emanetsiniz.
Petlas abi ne olur abi.
Evet beyler, malum kar yağdı. Her yer bembeyaz oldu. <laughs> Niye gülüyorsun kardeşim?
Dört lirayla cümle kuruyorsun da kardeşim.
Peki beyler, e, o zaman konudan şöyle devam edelim. Komik bir kış tatili anınız var mı?
Roof Talks. Bu kış tatiliyle ilgili bir şey konuşacaksak bence şeyi konuşalım. Yani sizce ben burada birazcık Kaan'ı <laughs>
Sazı eline al.
<laughs> Harbiden.
<laughs>
tecrübeli olarak buradan sonra ben şey yapacağım.
İlk moderatörlük anım.
Ee, yani sizin için ideal kış tatilini sormak istiyorum ben. Yani herkesi gördük. Uludağlar muhteşem karantina kurallarına uyulmuş bir şekilde.
Evet. Birazdan ona da değineceğiz zaten.
Yani sizin için ideal bir kış tatili.
Yani ben o zaman bu soruyu üstüme alaraktan cevap veriyorum.
Evet, yani burada zaten iki kişiye soruyorum.
<laughs> Yani ya benim için ideal bir kış tatili şöyle olmalı.
Zahmet olmazsa.
Gerçekten güzel bir manzara. Ee, böyle kendime has bir yerde, böyle evde, güzel bir yerde olacağım.
Tamam.
Böyle şöminem yanacak, böyle güzel bir müziğim olacak. Böyle öyle vakit geçireceğim.
Ama şimdi sen neresi veya böyle hani kayak tatili mi?
Yani şöyle ben hani e, biz Yo yo hayır, mesela yani şimdi e, Sivas'a gidiyorduk biz böyle kaymaya, işte Yıldız Dağı'na gidiyorduk mesela.
Sadece ev mi konsept? Manzara, ev.
O benim için çok güzel bir tatildi ama çok yorucuydu. Ben artık böyle yorulmak istemediğim için daha böyle emekli kafasıyla.
Yaşlandın yani artık.
Ay yaşlandık gerçekten. Ondan dolayı ben öyle sakin bir kış tatili isterim yani.
Daha doğal, oksijen, temiz hava falan.
Aynen öyle.
Senin için nedir akrabam?
Ben kaymayı sevmiyorum Kaan gibi, öyle şeyim yok. Yani kayak tatili, kayak turizminden bahsediyorum.
Evet.
Yani bir soba olur, kestane olur, patates olur yanında böyle takılırız.
Aa ya bu adamın natürelliği beni öldürüyor dostum.
Yine midesini düşünüyor. <laughs>
Harika bir köy çocuğu bu çocuk.
Belki bir şarap olur. <laughs> Köy şarabı ama.
Aa, oğlum ne şer meşrubat arkadaşlar.
Üzüm,
<laughs>
Saçmalamayın.
üzüm suyu.
Vişne suyundan bahsediyorum.
Sadece biraz pastörize şey, fermente, fermente.
Evet, fermente edilmiş, evet.
Rafta fazla durmuş.
<laughs>
Tarihi geçmiş vişne suyu.
Bir de yanlışlıkla fıçıya koymuşlar.
Evet, Onur az önce çok güzel bir konuya değindi aslında. Ben de oradan devam etmek istiyorum.
Bana sormayacağım mı? Ben de ben de tatil yapıyorum.
Sen tatil yapıyor musun?
Ben de ara sıra gidiyorum. Ne var ki?
Hadi anlat, hadi anlat.
Yalova'ya gittim.
Benim için bakın en güzel kış tatili termal. Mükemmel.
Nerede?
Abi her yer olabilir yani ülkemizde bu konuyla ilgili çok güzel yerler var.
Esenyurt'ta bile çıkmış diyorlar.
Evet, tam aynısını söyleyecektim.
Esenyurt'ta bile var evet yani.
Gittin mi daha önce?
Tabii canım.
Esenyurt'a.
Bursalar, Yalovalar. Esen, Esenyurt'ta mı?
Ben Esenyurt için söylemiştim.
O Esenyurt'ta oğlum termale şifa bulmaya diye gidersin.
<laughs> Şimdi aynen öyle.
Şifalarla çıkarsın yani, anladın mı? <laughs> Benim için termal. Niye? Çünkü ben yaşlı amcalarla buruş buruş olmayı, o soğukta, karda, kışta böyle o sıcacık havuzlara girmeyi.
Hoşuna gidiyor değil mi?
Ya abi şifa ya. Hani kışın ben ne yapacağım kayakta götüm donacak.
Aynen. Doğru, doğru, doğru diyorsun.
Mis gibi sıcacık termal havuzuma girerim, kemiklerim rahatlar.
Vücut yenilensin böyle.
Aynen yenilensin. Masajıma giderim oradan spa falan.
Oh, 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 oh.
Bence en güzel tatil budur yani.
Evet ama ben başkanın yapacağı o patatesi, şey marshmallow'u isterim yani.
Marshmallow demedim ki ben, kestane dedim.
Yaparsın ama sen de. Sende de biraz
Yiyorum.
Marshmallow ne ya?
batıcılık var.
Bunu hep batı özentiliği kardeşim.
İşte
Yani
Abi
batıcılık var diyorum ben
hadi.
marshmallow sobada olmuyor zaten yani
de yani.
Aynen anlamadım ya.
mangalda oluyor. Bu kendi fantezilerini benim üstüme yıkıyor.
Kendi şöminesini senin şeyi. Ya bu işte bak gömlekler falan bir batılık yani. Bir, neyse.
Ben Kansas çocuğuyum.
Yakını da iyi görmüyor galiba.
<laughs> Ay, moderatörümüze gözlük alacak paramız yetmedi.
<laughs> Maalesef.
<laughs> Şu an ne okuduğunu kendi bilmiyor.
Şu üç numara, bu beş numara. Evet, e, Uludağ'daki partiler hakkında ne düşünüyorsunuz? Malum hatta bir e, sabah gazetesi olması gerekiyor. İşte Boğaziçi'li gençler o partiliyorlar falan diye bir haber paylaşmışlardı. Ülkenin bu gidişatında böyle bir parti yapılırken siz ne düşünüyorsunuz bu
Roof Talks.
konu hakkında?
Normal abi. Ben sürü bağışıklığına inanıyorum.
Bu <laughs> kadar.
Sır başlıklı.
O davarların da yani bağışıklık kazanması gayet yerinde bence. Nasıl olsa buna dikkat eden insanlar evinde oturuyor.
Evet yerim.
Hiç peki bir yakınınızın snaplerini gördünüz mü yakın zamanda böyle Uludağ'da kayak merkezlerinde falan?
Yok.
Yani
Gördüm demeyelim, davar dedik şimdi. <laughs>
ya kalabalık bir ortamda görmedim. Yani tatil yapan yakın arkadaşlarımız oldu.
Hı hı.
Ama yani şimdi davar dediği için isim veremeyeceğim.
<laughs> Keşke diyemeseydin.
<laughs> Ya olay şu.
Davay dedim ben aslında.
Biz bu ülkede çok alıştık böyle manzaralar görmeye.
Evet, kesinlikle öyle.
Bazı işte birilerini tanıyan veya bir ekonomik şey olan insanların daha ayrıcalıklı hayatlar yaşamasına biz zaten bu ülkede alışkınız. O yüzden ben hiç şaşırmadım.
Ama tabii herkes e, bu insanlar da bu rahatlığa devam edip e, bu pandemi süreci daha geç şey olursa da e, tabii bu bütün ülkeyi ilgilendiren bir şey.
Hı hı.
Çok da fazla duyar kasmayacağım.
Evet, teşekkür, teşekkür ederiz Onurhan Bey.
Davarlar ya. <laughs> Davarlar. Netice davar yani.
Peki e, bir tweet görmüştüm. İşte Uludağ'da böyle insanlar eğleniyorlar, ediyorlar. Şimdi yeni düzenlemeyi de biliyorsunuz. E, restoranlar kırk beş dakikalığına müşterilere açılıyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? kırk beş dakika bir acaba sizin için yeterli olur mu?
Alkol, alkollü alkolsüz o önemli.
Ben hep on beş dakikalık yiyorum.
Ya herhangi bir mekan işte. Alkollüyse de kırk beş dakikam var. Her türlü kırk beş dakikam var.
Zaten seks içersin. Sıkıntı olmaz.
Yani doğru. Ben geçen hatta bununla ilgili bir tweet gördüm. Bir tane yani ablamız yazmış. İşte girdin içeri, garsona selam verdin, oturdun masa seçtin on beş dakika, oturdun meze seçtin, ne içtiğini seçtin, o da on beş dakika, yarım saat falan.
Aynen.
on beş dakikada fondipledin çıktın, artık böyle oldu yani.
Bir çık beş dakika dolaş gel abi. Yapmıyor muyduk abi?
Aa.
İs-, İspark için yapmıyor muyduk?
İşte evet.
iki saatten sonrası ücretli
<laughs>
Aa.
diye.
Evet, sonsuz aslında böyle kırk beş
Adam
iki saatte bir kalkmıyor muyduk abi biz masadan?
dakika bir daha gelir.
adam bug'ını buldu ya.
<laughs> Harbiden ha.
Evet abi, restoranda da sonsuz adisyon.
Yani sonuçta para veriyorsun. Adam niye hayır desin ki sana?
Benim şişeyi ayır kardeşim.
<laughs> Ben geliyorum beş dakika.
Ya zaten şöyle bir şey var. kırk beş dakika oturdu adam tam sofrası şeyin ortasında. Kimse kimseyle kalk demez bence.
Yani zaten işletmeler için de aslında bu şey ayarlarlar
Herkes onun şeyini çıkartır yani.
Nasıl denetlenecek ki bu?
yani bir şekilde. Hı, nasıl denetlenebilir zaten?
Yeah.
Gelip bir zabıta kırk beş dakika izleyecek mi? Dakika mı tutacak?
<laughs>
Oo, bakalım ne kadar oturacak.
O sonuncuyu içmesen sen sapıttın, kalk hadi kalk falan ya.
Al üç bin yüz. Ee, malumunuz Şampiyonlar Ligi başladı.
Roof Talks.
Şu anda Şampiyonlar Ligi ve UEFA Ligi tekrar geri döndü biliyorsunuz.
Evet.
Ee, ne düşünüyorsunuz? Tekrar erkekler için hani daha çok önemli bir konudur diye düşünüyorum bu. Ayrımcılık yapmıyorum kesinlikle.
Bol kazançlı, bereketli bir <laughs> yıl diliyorum herkese.
Hayırlı bahisler.
<laughs> Bakış açını beğendim başkanım.
Biz mesela ekipçe e, Şampiyonlar Ligi'nin değil de UEFA Kupası'nı daha çok seviyoruz. Daha çok maç oluyor.
Evet.
<laughs> Daha çok opsiyon oluyor bir gecede.
Evet, aynen öyle.
Ama yani şimdi Ozan Kabak kardeşimizin Şampiyonlar Ligi'ndeki performansına değinmeden geçmeyelim.
Hı. E, tabii ki, tabii ki.
Yani ülkemizin gururu. Ozan kardeşimiz mükemmel bir maç çıkardı.
yirmi yaşında daha.
Gerçekten ben gurur duyuyorum. Hem de yani yaş olarak benden ufak bir adam.
Aynen öyle.
Yani kardeşim diyeyim. Adamı hayranlıkla izliyorum. Gerçekten şimdi Premier Lig'de Türk topçuların da böyle dünyanın en iyi liginde bir araya gelmesi, karşılaşması, mücadele etmesi falan çok gurur verici şeyler tabii ya.
Aynen öyle. Şimdi malum geçen hafta Çağlar ve Ozan karşı karşıya geldiler.
Aynen, aynen. Bu konuyla ilgili özellikle bu konuyu ben koydum. Ben konuşmak <laughs> istiyorum bu konuyu.
<laughs> Buyurun.
Ya ben şimdi halı sahada stoper oynuyorum. Benim için çok daha duygusal bir önemi var bu konunun.
Evet.
Ben de Çağlar Söyüncü'nün büyük hayranıyım. Abi izliyorsan gerçekten bir forma falan gönder artık, yeter yani. Yıllardan beri her yerde seni anlatıyorum.
İmza bu.
Yani gerçi Freiburg'dan beri takip ediyorum. Yani gerçekten e, geçen sene de ligin en iyi şey on birine seçildi zaten.
Aynen.
Kaliteli bir stoper.
Ozan Kabak'ın da zaten transferi uzun zamandır Liverpool'a konuşuluyordu. Geldi geldi ilk maçtan ikinci haftada da karşılaşmaları, hatta maç sonunda bayağı diyaloğa girdiler, böyle konuştular.
Evet.
Hatta o görüntüler yani sarıp sarıp izledim yani, mükemmeldi.
O görüntüler çok çok iyiydi gerçekten. Şahidim harbi sarıp sarıp izledi yani.
Hadi ya ben izlemedim.
Bildiğim maç sonunda böyle birbirlerinin formu değiştirdiler falan. Ya çok güzel şeyler.
Hı hı.
Gerçekten dünyanın en iyi liginde e, elit diyebileceğimiz, kendi mevkisinde isim sahibi oyuncularımızın bu genç yaşta en iyi
En iyi takımlarında oynuyorlar bir de.
Aynen öyle.
takımlarında oynuyorlar. Gerçekten çok gurur verici bir şey. Ee, yani bilmiyorum, inşallah yarın öbür gün kendi ligimizde de böyle isimleri tekrar tekrar e, diğer liglere ihraç ederiz.
Hayırlısı inşallah.
İnşallah.
Peki Türk Türkiye'den çıkan yerli futbolcuların, iyi yerlere gelmiş insanların genelde stoper olması sizce neyden kaynaklı?
O yani bizim savaşçı kişiliğimizden. Savunmacı, duvar, the wall yani, anladın mı?
Çok çok doğru. Biliyorsunuz Merih Demirel'e savunma bakanı diyoruz böyle Twitter aleminde vesaire.
Bence Türk insan olarak futbola yeteneğimiz yok.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Sonuçta bir Brezilya değiliz.
Aynen.
O yüzden bir on numara, ne bileyim bir or santrafor çıkmıyor baba.
Şeydi.
Evet.
Demek ki gol vuruşu bilen adam az yani.
Olabilir, doğru.
İşte bir Cenk Tosun dedik. Adam gitti geldi şimdi tekrar Beşiktaş'a.
Ama bak bence bu eleştiri gerçekten doğru.
Kalas yani. Şimdi Merih yani. Mükemmel stoper.
Hı hı.
Ama Kalas yani adam gerçekten git bir frikik
Kalas yani.
Kalas.
at desen nereye vuracağı belli değil.
<laughs> Yani
Penaltı at desen atabilir mi bilmiyorum. Çağlar da aynı şekilde.
Aynen öyle.
Ozan da aynı şekilde. Hepsi aynı.
Aynen öyle.
bu doğru ama yani mesela dediği gibi forvet veya yetenekli kanat oyuncuları son zamanlarda her yere bakın.
Doğru. Kesinlikle doğru.
Güney Amerika'dan çıkıyor.
Yani.
Ya da böyle Latin kökenli, İspanyol, Portekiz
Aynen öyle.
E, bileklerine
falan.
Genelde siyahi oluyorlar bir de.
hakim olan adam var mı milli takımda?
Yani.
Ne?
Bileklerine hakim olan teknik adam var mı milli takımda?
Ya ben buna...
Bir Yusuf Yazıcı dersin.
Heh, aynen. Bir de Hakan Çalhanoğlu derim.
Bir Cengiz dersin. Cengiz'in de gerçekten iyi yani.
Cengiz de evet.
Evet.
Aynen öyle.
Hakan Çalhanoğlu'nda çalım falan yok ama hani vuruşları falan.
Pas yapabiliyor. Topu oyuna iyi entegre edebiliyor yani.
Buna odaklanalım abi. Full savunmacı çıkartalım. Her yere savunmacı ihraç edelim anasını satayım.
<laughs> Dünyanın tüm savunma rezervleri bizden çıksın.
He, full böyle her takımın arka dörtlüsü Türk bayrağı olsun abi.
Çağlar abi seni Freiburg'dan beri takip ediyorum abi.
Çağlar abi. <laughs> Şey gibi.
Ben Altınordu'dan beri takip ediyorum hadi.
Bizim mahalledeydi o. Şey, şey
Domates ekerlerdi saraya.
hafta sonu bütün televizyonda maçları izlemiş izlemiş gelmiş buraya anlatmaya çalışıyor. Caner Erkin mesela neden Liverpool'a gitmiyor? <laughs>
Caner Erkin var ya, tüm kafa takımlarda oynar şu an.
Ya bakın Alex Arnold, kopyacının teki. Hepsini Caner'den. Bakıyor, açıyor Türkiye Ligi'ne geçen derbiyi izlemiştim.
Evet.
Adam kendi ceza sahasında oradan orta açmaya çalışıyor. Ben niye yapamayayım dedi çocuk.
Ne güzel, ne güzel.
Caner Erkin'i taklit edin. Evet, devam edelim.
Herkesin idolüdür Caner Erkin yani.
Lütfen tamam, fazla Caner konuşmak istemiyorum.
<laughs> Caner Erkin.
Rica ediyorum.
Evet, futbol muhabbetinden çıkıyorum.
Gerçekten bir okuma sıkıntım var ama.
Niye?
Çok yaklaştırıyorsun ya.
Yani bu kadar o, <laughs> o yani izleyenler için orada beş tane şey yazıyor. <laughs> Yani buna da otuz kere bakmanın bir alemi yok.
Ne yaptın? Hepsini çapraz mı yazdın?
<laughs> Hayır. Parmağımı koyuyorum böyle nerede kaldığımızı görmek için.
Akrostiş.
Şimdi malum pandemi, hani böyle has pandemi dediğimiz o Mart, Mayıs, Nisan ayları falan bitti. Ve o aylarda aldığınız yani has...
Has pandemi. Peynir markası mı?
<laughs> Hayır.
Birinci dalga, ikinci dalga falan öyle bir şeylerden bahsetmeye çalışıyor herhalde.
Aynen ondan bahsetmeye çalışıyorum. Hani böyle Mart ayında geldi, ondan sonra sokağa çıkma yasakları vesaireler oldu ya.
Tamam.
Ben size şunu soruyorum. O zamanlardan itibaren sipariş ettiğiniz en saçma ürün. Biliyorsunuz online siparişler çok ünlendi, çok kullanılmaya başladı. Ve siz bundan nasıl nasiplendiniz?
Evet. Roof Talks. Abi ee, var mı ya? Üstad sen.
Ben yemek sipariş ediyorum sadece kanka.
Hayır, kullanabileceğim böyle hani eşyadır, evine bir şeydir mesela.
Yok oğlum, ürün eşya eşya. Eşya. Ben PlayStation beş sipariş edecektim. Param yetmedi.
Çok mantıklı.
Ee, saçma olarak herhalde kullanmadım. Ya ben bir sürü kıyafet aldım. Şu an dışarı çıkmıyorum. <laughs> Niye aldım hiç bilmiyorum. Ayakkabı falan aldım. Giymiyorum. Ee, elektronik eşya aldım. Kullanmıyorum.
Elektronik eşya, ha evet. Gerçekten kullanmıyorsun.
Ya <laughs> abi hakikaten baba bu videoyu izlerken bana kızma.
<laughs> Niye bu kadar güzel lan bu? Hangi elektronik eşya bu? <laughs>
Yani gittik o kadar para verdik, bilgisayar aldık. Çok az kullanıyorum yani. İnşallah nasip olur, ileride büyük işler yaparım da bilgisayarla inşallah gururlandırabilirim seni.
Hakkını vereceğim baba.
<laughs> Hakkını vereceğim baba.
Paralar boşa gitmeyecek.
Bilgisayarı satmış aslında bana. <laughs> Abi ilginç bir şey vardır ya. Ben mantar tablo falan aldım. Saçma sapan evde faturalarımı, e, kredi kartı fişlerimi falan takıyorum.
Çok güzel.
Saçma sapan bir şeyler.
Ev, evi küçük bir şey yazıhaneye çevirmiş böyle <laughs> fişleri takıyor.
Hakikaten yani. Başka ne yani? Naylon fatura yazıyorum. Onun aletini aldım falan.
Mesela ben şey aldım. Çok gaza gelip işte iki üç tane dumbbell aldım. Böyle bir tane pet denilen bir şey aldım böyle yere atılıp.
Ama o hareketi yanlış yapıyorsun sen kardeşim. O hareket öyle yapılmaz.
Nedir bu? Üstad aydınlat bizi.
Anlamıyor ki. Ya. Moderatör dedim biraz zeki olacak. Biz nereden bulduk bunu ya?
Ne? Haftaya başkanını göreceğiz artık burada.
Zeki, çevik ve ahlaklı olması lazım. Üçü de yok.
<laughs> Ben moderatörün zeki. Neyse.
Evet, me- mesela e, dumbbell'ları şu anda kas yapmak için değil, e, rüzgar cam açtığımızda kapılar kapanmasın diye kapıların önüne koyuyoruz.
Mükemmel abi.
Harika bir yatırım aslında yani.
Biz pandemi döneminde buraları falan işte bir sürü buraya bir şey aldık.
Evet, aslında biz pandemi döneminde tüm online muhabbetler olarak buralara tercih ettik. Dolaptır, şudur budur, bir sürü şey.
İnternetten aldığım en boş şey şu arkadaki olabilir mesela. Bak gerçekten güzel bir örnek geldi aklıma.
Ee, ben de işte balıkçı şapkası aldım.
Evet.
<laughs> Hiç
Çok, çok güzel, harika.
Oltam yok.
hiç giyince yani, aynen balık şapkadan başlamak sıkıntıymış.
<laughs>
Oltadan başlayın arkadaşlar.
Hatırlar mısınız adada bir balık tutma deneyimimiz olmuştu? <laughs> Şu an bundan bahsetmek ister misiniz birazcık?
<laughs>
Aklıma şu an geldi bu.
Yani iki dakika bir balıkçılık atsana.
Abi balıkları görüyorduk ama balıklar oltaya gelmiyordu. Herhalde karides sevmiyorlardı.
Olta mı? <laughs> Misineyle şey yapmaya çalışıyorduk. Olta değil.
Oltamız da vardı. Kırdık ama onu. Daha beşinci dakikada falan.
Ben kırmadım ama.
Ya takıldı taşa, kırıldı işte. Kim kırdıysa kırdı.
Tamam.
Ben kırdım.
Olta geldi.
<laughs>
<laughs>
Eski günlerin hatırına bir kuple söyler misin be başkanım?
Olta geldi.
İşte bu, işte bu.
Ay dayanamayacağım ben bu videoya.
Evet, e, Perseverance.
<laughs>
<laughs> Onu var ya, Türkçesini yazmadıysa hiçbir şey bilmiyorum.
Sorry for my bad English.
Zaten ben de onu bilerek öyle attım olsun diye.
E, sorry. Evet, P Ö R dedim, bu ne? Malumunuz bundan birkaç sene önce, artık bir sene önce mi ne, e, NASA bir anda bir şey yayınladı ve herkese ismini göndermesini şey yaptı. En başta bunu sorayım. Siz NASA isim gönderdiniz mi?
Hayır.
Hayır.
Ben gönderdim. Ben boş bir insanım. Şu anda e, bu isim gönderdiğimiz makine, yani Perseverance,
Roof Talks.
Makine değil o.
bir dört çarpı dört S U V mu?
Hayır.
Rover.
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 Evet, rover.
Yani gezgin demek.
Gezgin. Evet.
Oh yeah.
Teşekkür ederiz İngilizce hocam.
Bir uzay gezgini bu.
Şu anda Mars'a indi. Mars'tan ilk fotoğraflarını gönderdi. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
O fotoğraflar mükemmel ya. Gördün mü sen?
Fotoğraflara yapılan editleri gördün mü?
Aynen, T R T'ye gelen çoban falan yapmışlar ya, hoş geldiniz falan.
<laughs> Evet, evet. Nerede kaldınız? Hoş geldiniz.
Abi şeye ben yaralı.
Ya bu ciddi bir konu ya.
Evet.
Evet abi, anlatın abi ya.
O Mars yüzeyinde şey yazmışlar ya, Fener ağlama.
Gerçekten anlatın ya.
O çok iyi ya. O çok iyiydi ya. Bir Fenerliyim bu arada.
Ben buna gülmüyorum kesinlikle.
Ben konudan bahsedeyim mi? Nacizane.
Buyurun beyefendi.
Şimdi bu projenin en, en büyük amacı şu anda orada eskiden bir gölet olduğu düşünülüyormuş.
Evet, gölet var zaten.
Ay, tam krater es, önceden işte yüzyıllar önce heh, milyon
Orası bir krater. Daha önce göktaşı çarpmış. Oraya nehirlerden sular akmış.
Hı hı.
Orası eskiden doluymuş, gölmüş.
Konuş başkanım.
ama kesinliği yok onun, öyle tahmin ediliyor.
Var var.
Yo şey, değerlere göre orada daha önceden bir okyanus veya göl olduğu şey yapılmış.
Var. Okyanus falan ne o kadar da değil ya.
Yo yo ben genel Mars'ı ben Mars'ı genel olarak konuşuyorum.
<laughs> Balina var, şeyi var abi, fosili var balinanın. Onu arıyoruz zaten.
Daha önceden hani böyle okyanusların olduğu, böyle yeşilin olduğu bir yer olarak şey, tabir ediliyor.
Evet, çamaşır bile yıkıyorlarmış orada.
Olabilir, bilemiyorum.
Ben devam edeyim ben çünkü ben iki buçuk saatlik Barış Özcan yayını izledim.
Tabii tabii.
O yüzden konuşmam gerekiyor. Bunu atmam lazım.
Buyurun, buyurun.
Orada bir delta, bizim Çukurova gibi bir delta oluşmuş. O tam deltanın üstüne inecekmiş bu.
Hı hı.
Ee, o deltada şimdi mineral falan su gel- gelmiş bilmem ne, hani çok verimli bir yer olduğu için orada mikrop, yani mikrobik bile olsa mi,
Bir mikroorganizma dahi
Yaşam.
a, olsa canlı yaşamı araştırılacak.
olsa, çünkü sürekli örnek toplayıp makine içinde
Evet.
Aynen.
biriktirip sonra dünyaya gönderiyor.
Peki dünya nasıl dünyaya gönderiyor?
Tabii yani on bir dakika farkla, aynen anlık on bir dakika farklı dünyaya veriler gelecek.
Verileri dünyaya gönderiyor. Hı hı.
Ee, bu projenin de bir avantajı daha var. O cihazın rover dediğimiz o aletin üstünde harici işte şimdi mikrofonlar da var. Aynı zamanda sesler de alabileceğiz.
Hmm.
Alabilecekmişiz. NASA'daki abiler öyle diyor.
Bu tarihte bir ilk galiba.
Aynen ses ilk defa. Ee, işte
Drone var üzerinde.
aynen helikopter var, ufak bir helikopteri.
Ingenuity.
Aynen o da işte bir doksan dakika falan uçuş yapabilecek.
Hayır, doksan saniye.
Saniye mi? Özür dilerim.
Hadi ya.
Sadece doksan saniye, üç yüz metre gidebiliyor.
Şarj falan oluyor mu yani tekrar bir tek
Geldiğinde şarj oluyor.
Tabii.
kullanımlık mı? Ha, tek kullanımlık değil. Okey.
İşte bir de yani eğer bulunabilirse mikroskobik bir canlı bile e, dünya dışında yani dünya haricinde yaşam bulunacak.
Hı hı. Yaşam. Evet.
Bu da yüzyılın en büyük keşfi olacak bu yani.
Peki öyle bir durumda sizin tepkiniz ne olurdu? Hani ne hissederdiniz?
Wow.
Yalnız değiliz edasından çıkabilir miydiniz?
Yani şimdi biz
<laughs> Mikroorganizmalarla mı arkadaş olacağım?
bir kere
<laughs> Yalnız olmuyor muyum yani orada mikroorganizma varsa?
iki bin yirmi üçte zaten biz gideceğiz.
Tabii canım, Ay'a gidiyoruz.
Biz yani şurada kalmış iki
<laughs>
Evet, bir önceki videomuzda, bir önceki videomuzda bunları konuşmuştuk.
sene yani. <laughs>
Buradan tekrar e, oraya gidip izleyebilirsiniz.
Vay be!
Yes! YouTuber oldum!
<laughs> Yani biz zaten iki bin yirmi üçte oralardayız. Mars bizi bekle yani. Ben direkt Elon Musk falan hikaye bu işler.
Yani Onurhan Erdoğan olarak çıkacaksın sen de oraya.
E, Türk uzay üstü neydi? Ne kuruyorduk biz?
Türk Uzay Üssü.
Ha işte ona göre herkes ayağını denk alsın.
Hayırlısı olsun.
Kazakistan'dan geliyorum aktarmalı.
Evet beyler, e, malumunuz şu anda Türkiye'de çok büyük bir Müge Anlı furyası var.
<laughs> Roof Talks.
İşte e, ev hanımlarıdır, böyle bizim yaşımızdaki insanlardır Müge Anlı'yı çok fazla takip ediyorlar. Orada yaşanan olaylar çok fazla trend topik oluyor ve bunun hakkında çok fazla geyik yapılıyor.
Biz Mars'tan ne ara geldik buraya ya?
İşte düşün yani, Türkiye'nin konuştuğu konu Müge Anlı, dünyanın konuştuğu konu Mars.
Abi bizim ilk göndereceğimiz kadın hani aranıyordu ya astronot. Müge Anlı'yı gönderelim.
Müge Anlı.
Müge Anlı orada ne var ne yok her şeyi bulur.
Eğer orada bir yaşam varsa o bulur.
Aynen öyle.
Bulur ya.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Hakikaten bulur.
Neymiş o?
Harbiden öyle.
Ya mükemmel bağladı.
Perseverance bilmem ne. Ne gerek var abi? Örnek topluyormuş.
Ye- Yerli ve milli Müge Anlı.
Müge Anlı oradaki organizmalara soru sorar yine bulur.
Abi mesela televizyonda zap yaparken tamam mı?
Hı hı.
Müge Anlı'nın kendine has bir sarışın bir böyle bir, bir suratı var ya.
Evet.
Mesela ben hakikaten geçemiyorum o suratı bazen. O saçı, o suratı bazen geçemiyorum. Hakikaten takılıyorum böyle. A T V'de miydi neydi?
Hı hı.
Böyle bir on saniye bakıyorum. Aa Müge Anlı'ymış diyorum, öyle devam ediyorum.
Konuşurken dikkat et, akrabam olur. Devam et şimdi.
Nasıl yani?
Oğlum nakaşlı.
Ne canım?
Tabii canım.
Aa!
Nakkaşlı mı?
Tabii canım.
Hadi canım.
Ya sen sadece nakaşıya gidip <laughs> mangal yemek için kullanıyorsun ama.
Aa! Müge Anlı işte doğruyu ve güzel yerden çıkmış.
Aa! Müge Anlı Nakkaşlıymış.
<laughs>
Ablam. <laughs> Bul beni, beni de bul.
Evet, e,
Nakkaşı sadece içmek için kullanmasak iyi yer.
yavaş yavaş videoyu bitiriyorum beyler. Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Bu <laughs> Müge Anlı'nın Müge Anlı'nın
Müge Anlı'dan meyhanelere.
<laughs> Müge Anlı'nın bu videoda Müge Anlı'nın nakkaşlı olduğunu öğrendik sadece.
Nasıl bir geçiş?
Müge Anlı bölümünde.
Her gün yeni bir bilgi.
Yarın trendlerdeyiz abi. Nakkaşlıymış.
Bitiriyorum. Okey mi? Var mı diyeceğiniz ekstra bir şey?
Canının sağlığı. <laughs>
Başkanım sen bir şey de ekleyecek misin?
Ya sağ ol, çok güzel moderatörlük yaptın.
Estağfurullah.
Gerçekten yani
Mükemmel abi hakikaten.
Siz olmasanız yapamazdım.
ben bunu beklemiyordum açık söyleyeyim.
Harbi mi?
Hatta bir iki kere çekeriz diye konuştuk burada, ben ikinciyi çekmem dedim.
Evet.
Hı hı.
Ama gerek kalmadı yani.
Ya içinde bulunduğumuz noktadan ben çok memnunum şu an.
Ha, mükemmelsin demiyorum bak şimdi şey yapma, şımarma.
Desen ne olur?
Ama iyiydi yani.
Allah razı olsun. Yavaş yavaş geliştireceğiz böyle. Bu mecrada en iyisi.
Ben yani bu video için sadece bir parantez açmak istiyorum. Bence bu video çok yakışıklıydın.
Kombinini aşırı beğendim.
Kombinimi kime borçluyum biliyorsun.
Bununla ilgili... <laughs> Wow!
O paça, o, o paçalar ne ya? O beyaz çorap falan.
Wow!
Bu kombin dedin, şimdi baktım psikolojim bozuldu ya.
Ya bak. Hayır hayır hayır. Bak şimdi şundan dolayı. Bu buranın ayakkabısı. Normalde bu kombini bağlayan başka bir ayakkabı var ama altı pis olduğu için giymedim. Onu giydiğimden çoraplar gözükmüyor.
Ne, çizme mi giyiyorsun?
Hayır, daha yüksek tabanlı bir ayakkabı. Konumuz bu mu?
Sen az önce videoda YouTube'dan kız mı ayıkladın öyle? Ne yaptın sen?
Ne, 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 ne biçim konuşuyorsun sen ya?
<laughs> Ne ayıklaması?
Ne ayıklaması? Tövbe haşa, tövbe estağfurullah.
<laughs> Tamam tamam özür dilerim.
Kesinlikle yani şu an üstümdekini e, alan insanı çok seviyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz. E, videoların devamı için ve bu konular hakkındaki sizin de eklemek istediğiniz yorumlar varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Oradan okuyacağız. E, teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.